Aydın Atatürk Devlet Hastanesi'nde tomografi cihazlarının güç kaynağından çıktığı düşünülen yangın gece saatlerinde paniğe yol açtı. İtfaiyenin hızlı müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı ve can kaybı yaşanmadı. Olay saat gece 12 sıralarında hastanenin teknik odasında meydana geldi. Tomografi ve MR cihazlarının bulunduğu odada çıkan yangın kısa sürede koridorları dumanla kapladı. Hastane personelinin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine itfaiye ve polis ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangını büyümeden söndürerek soğutma çalışmaları gerçekleştirdi. Yangının ardından yapılan incelemelerde yangının güç kaynağından kaynaklandığı tespit edildi. Dumanın yayıldığı servislerse tedbir amaçlı tahliye edildi. Yangının çıkış nedenini belirlemek üzere ekipler tarafından detaylı bir inceleme başlatıldı.